Hiç hesap kitap bilmem.
Ya.
Parayı asla değerlendiremem. Eşimin benimle ilgili en büyük sıkıntısı ve en büyük şikayetidir. Hiç para değerlendiremem. Ne yatırım yapmayı bilirim, ne bir yerde onu değerlendirmeyi bilirim. Ben altın severim. Altın, altın, altın.
Oh.
Vay.
Evet, çok severim altın. Var mı altınım?
Bu aralar
Yok. Ama <laughs> evet,
Ama olsun.
ben onu diyecektim.
ama yok.
Bu aralar inanılmaz kârdasın diyecektim.
Evet. Şu an yok. Şu an yok ama en güvenli yatırım çünkü ben eşkıya dünya hükümdar olmaz.
En güvenli yatırım değil mi?
Ne uzun isim bu ayol. Bunu bu kanalı hiç mi uyarmadınız?
<laughs>
Ben her seferinde bunu niye bu kadar uzun söylüyorum? Bir de niye her seferinde tamını söylüyorum? Belki ekranları şu an açan varsa anlasınlar neyden bahsettiğimi.
Ama Edo da dersen anlarlar.
Tamam o zaman Edo. <laughs> Edo'da biriktirdiğim çeyreklerle konservatuvar okudum ben.
Aa.
Ay ne güzel.
Evet. O yüzden altın güzeldir. Beni sanki buraya kuyumcular göndermiş. Kapalı <laughs> sanki burada evet.
Ama A paradayız. Hiç sıkıntı değil.
Evet.
<laughs>
Sanki kapalı çarşıdan buraya gelmişim. Yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama ben altın kadar hiçbir şeyi bu hayatta güvenli bulmuyorum.